Yeniden merhabalar çileklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kızlarla beraber Watermelon Wave Club'da bir gün geçireceğiz. Bu aquaparkta sadece bir video çekebilmiştim ve aşırı beğenmiştim. Tekrardan gelmek ayıp olur diye düşündüm ve o yüzden bizimkileri topladım geldim. Bu arada hemen tanıtayım yine canlarımı. Toka Baklavası, Toka Tuana ve Toka Nisa var. Ve beni zaten tanıyorsunuz, Toka Yaren. Yani tanımasanız kanalıma gelip izlemezsiniz diye düşünüyorum. Bu arada kucağımdaki minnoşu yeni görüyorsunuz. Bu benim sahiplenmiş olduğum yeni köpeğim. Lili'nin kardeşi Şeker adı. Kardeşi diyorum çünkü cinsinden ötürü Lili'den birazcık daha büyük ama normalde yavru yani. Kanka artık sussan da içeri girsek. Aynen kanka. Tamam hadi gidelim. Buradan bir şey alacak mıyım? Bence şu gözlüğü alalım ya. İş görür. Olur. Bakayım başka neler var. Aa bak bir tane daha gözlük var. Bu benim mayomla aşırı uyumlu. Bunu ben alacağım. Okey. Bu galiba erkek gözlüğü ama ya. Kanka al ne olacak ya? Üstünde erkek gözlüğü yazmıyor sonuçta. Şu ikisini alalım. Biz ne kadar toplam? Hemen bakayım. Hı. Aa, iki süt İYOS toplam 150 lira tuttu. Bu adam niye böyle konuşuyor? Kanka adam bile değil. Karpuz o karpuz. Karpuz mu? Hart. Ay hanımefendi ne yapıyorsunuz ya? Kusura bakmayın bir an fazla şey yaptım da. Aa bakın buradan şekere şapka da alabiliriz. Ay çok yakıştı. Aynen. Tamam o zaman etti 200. Ne? Şu kadar şapka 50 lira mı? Hanımefendi ne sandınız, ekmek parası. Neyse tamam ben şuradan ödeyeyim. 200 lira geçtiniz. Tamam ilerleyelim o zaman. Kızlar biz burada fotoğraf çekinemeyeceğiz, kalkın. Aynen biraz kalabalık geldik. <laughs> Evet. Neyse o zaman havuza hücum etmeden bir burada duş alalım. Köpeklerimiz de, daha doğrusu benim köpeklerim burada dursun. Güneşin canlarım. Lilicim oturur musun Lilicim? Lili otur. <laughs> Oturdu Lili şu an. Hadi o zaman duşa girek. Aynen. Şunları bırakayım ben buraya. Heh. Aa burası sadece giyinme yerim. Aa burası da tuvaletmiş. Ben tuvaletimi yapacağım. O zaman sıra bekleyelim biz. Suyu da açayım. Suyu açmadan duş mu alacağım ya? Heh. La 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 la. Kanka dışarıdasın. <laughs> İçeri gir. <laughs> Tamam. Ben çıktım. Çıktım çıktım, duyuyor musun? Neyse fırsat olursa ben gidiyorum. Tamam ben de çıktım. Ben giyeyim. Ben de burada güneş kremi bari.
Tamam hadi gelin kızlar. Okey gelin. Evet çileklerim, biz şimdi spor yapmak için bu spor alanına geldik ve şöyle bir şey keşfettik. Lili Şeker'in kafasına çıktı. Yani cidden bunu nasıl başardın Lili? <laughs> Neyse şimdi biz biraz spor yapacağız burada. Ay, başlayak o zaman. Aynen. O top.
What's your color? I wanna know. What's your color? I wanna know. What's your color? I wanna know. I wanna know. I wanna know.
Şimdi yoga yapalım.
I wanna know.
Olur.
I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every color you like. I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white.
Ay çok güzel.
I could be every color you like. I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every
Efendim? Evet çileklerim, biz şu an yoga yaparken aşırı derece eğlendik. Ve artık ikinci kata gidiyoruz kızlar. Şunları toplayalım. Tamam. Gidelim bakalım orada.
What's your color? I wanna know. What's your color? I wanna know. What's your color? I wanna know. I wanna know. I wanna know. I wanna know. I could.
Evet çileklerim, şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Hadi çıkak. Aynen çıkak. Geldik. Kızlar gelsenize. Geliyoruz geliyoruz. Ay bir şey diyeceğim. Sonunda havuza gireceğiz. Aynen ya. Sabahtan beri piştim. Girelim artık. Tamam hadi gelin. Ay ne güzel. Hayvancıklarımı da buraya bırakabileceğiz. Şekeri ve Lili'yi. Şekercim sen git buraya. Heh, git anneciğim. Ben de gidiyorum. Lili. Tamam getirdim Lili'yi ben. Evet. Hadi dalak. Aynen. Allah. Bize geliyoruz. Hey. Tövbe estağfirullah. Hanımefendiler deli misiniz acaba? Ne diye pat diye atlıyorsunuz? Her tarafım ıslandı ya. E zaten havuza ıslanmak için giriyorsunuz. Yani. Allah'ım ya, adamın sorduğu soruya bak. Neyse ben gidiyorum ya. Bay bay. Ay kızlar bakın burada top var. Hadi top oynayalım. Olur. Beni de bekleyin. Heh. Attım. Bay. Bir şey diyeceğim, top nereye gitti? Ben nereden bileyim? Heh buradaymış. Saçım o kadar büyük ki göremedik. Aynen. Ay. Ay ben kaydıraktan kayacağım, daha hızlı dayanamayacağım. Ay. Ay. Pişti olduk ya, sinirim bozuldu. Ben gidiyorum.
Purple, I could be green.
Hadi kayalım ya gerçekten.
Or white. I could be every color you like.
Ay.
I could be or I could be
Ben bu tarafa gidiyorum. Vay, çok güzel burası. Kızlar gelsenize ya. Tamam, ben geliyorum. Aa, Adım aklıma eski adım.
be green or pink. I could be every color you like. What's your color? I wanna know. What's your color? I wanna know. What's your color? I wanna know. I wanna know. I wanna know. I wanna know. I could be red, or I could be yellow. I could be blue, or I could be purple. I could be pink or black or white.
Satınca iyi oluyor mu?
I could be every color you like. I could be red, or I could be yellow. I could be blue, or I could be purple. I could be green or pink or black or white. I could be every color you like.
Bu adam iyi mi? Bilmiyorum, öyle bir sırıtıyor ki korktum. Hadi neyse gelin ya. Şu üçüncü kata gidelim. Ya sen de bir durduğun yerde durmuyorsun yani. Aynen ama üçüncü kat çok güzel. O yüzden gidebiliriz. Benim karnım acıktı. Yemek yiyelim. Aynen ya. E karar verin ama. Yani tam yemek yiyelim. İyi yürüyün o zaman. Aa, burası çok güzel. Ay ben çok güzelmiş. Ben gözükmüyorum ama. Beyefendi iner misiniz bir dakika? Evet tamam. Teşekkürler. Ama ben korkuyorum. Heh. Bence burada güzel foto çekilebiliriz. Öyle gibime geliyor. Bir dakika çekeceğim. Hadi. Heh. Ben bir yerde duramıyorum ki. Aa, çok güzel çıktık. Tamam, şimdi görünmez kameramızı fotoğrafımızı çektiğimize göre gidebiliriz, yemek yiyebiliriz. Aynen gidelim hadi. Heh, tamam. Zaten sonuncu şey de artık bu hanımefendiye kalıyor. Hı, teşekkürler. Rica ederim. Hadi gömülün. Gömülek. Okey, ben doydum. Ben de zaten hemen yedik maşallah. Puh, maşallah.
Maşallah.
Maşallah. 40 kere Maşallah.
40 kere maşallah. Değmedi nazarla.
Evet, yine Tuana ve Yaren koksunlar.
Maşallah.
<laughs> Evet. Neyse. Hadi üçüncü kata gidelim. Tamam kanka, normal bir şekilde söyleseydin giderdik zaten. Aynen, zaten öyle yapıyorduk. Ne yapayım ya? Daha çok fazla yükseldi. Evet çileklerim, şimdi favori yerimize geldik. Evet, burası sizden harika. Yalnız köpekleri ne yapacağız kanka? Bilmiyorum, boş ver. Tamam. Bak bence şuraya koyalım. Onlar burada takılsınlar. Takılın. <laughs> Ay kıyamayacağım şimdi ama kusura bakmayın. Şu anlık daha iyi bir çözüm yok. Hehe, biz hazırız. Biz ne yapacağız kanka? Biz güneşlenerek ya. Olur. Tam şu çanta cihazımızı da alalım. Alamıyorum. Heh. Hadi gidelim. Hurra! Biz dalıyoruz vallahi Nisa'yla. Ya kızlar saçmalamayın, daha dondurma falan yiyeceğiz. Tamam o zaman. Hadi çabuk olalım. Ben nereye oturacağım? Nereden bilelim biz? Allah'ım yarabbim. Gelin şuraya ya. Bari burada oturalım. 4 tane şey var ne güzel. Tamam o zaman oraya gidelim. Biz burada kalsak. Aynen. Gelin şuraya. Tamam. Canım ne kızıyorsun hemen? Ne olurdunuz? Ne alalım? Ben çilekli dondurma istiyorum. İki top olsun. Bakayım ben kakao istiyorum. Ben vanilyalı olsun. Benimki de vanilya kakao karışık olsun. Tamam hemen vereyim. Çilekli dondurma isteyen hanımefendi siz de bakıyorum yani öyle sadece. Beyefendi yani ne yapabilirim? Çileği seviyorum. Çileklerimi de seviyorum. Allah Allah. Neyse. Buyurun. Ay çilekli isteyen yoktu başka değil mi? Bana çilekli verebilirsiniz. İyi tamam o zaman. Buyurun. Ay çok güzelmiş ben dondurması. Harbiden güzelmiş. Ay. Kanka. Dişlerimi hissetmiyorum. Güvende yiyeceğim. Tövbe tövbe. Tamam. Biz artık dalabilir miyiz? Evet zor duruyoruz da. Tamam dalın ya. Biz güneşlenelim ondan sonra kaydırağa gideriz. Tamam. Allah. Hurra. Kanka o zaman biz de güneşlenek. Aynen. Dur bir dakika. Kanka şu tarafta şezlong yokmuş. O zaman buraya direkt yatıp güneşlenebiliriz kanka. Tamam o zaman olur. Bana fark etmez yani. Dur güneş kremi sürmedik. Güneş kremi tamam. Ne yapıyorsunuz? Hiç öyle uyuyor musunuz diye şey yaptım. Deli misiniz? Yo. Sizin kadar değilim. <gasps> Laf soktu. Aa! Tövbe tövbe.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim. Tövbe tövbe. Bir ısıracağım. Hart. Ay ne yapıyorsunuz ya? Elimi ısırdınız. Yani yavaş yani. Ne yapayım, siz de çileksiniz yani. Çilek dondurma güzeldir. Alır mısınız çilek dondurma? Ben zaten dondurmacıyım. Aa doğru. Ben yiyeyim o zaman. Beleşe dondurma niye yiyorsunuz? Ben bir Tuana ile Nisa'ya bakacağım kanka. Evet. Kızlar ne yapıyorsunuz? İyiyiz, öyle izliyoruz kanka. Aynen, burası güzelmiş. Öyle mi? İsterseniz artık kaydıraklara gidelim. Olur. Evet şekerim, şimdi yürek yedik ve bu kaydıraklardan kayacağız. Aynen, aşırı yüksek ama olsun. Ne yapayım? Ordu mübarek, ben çekileyim en iyisi. Ehehehe. Valla ben yeşilden kayıyorum. Haydi bismillah. Allah. Ay ay aman amanin amanin amanin. Kızlara söyleyeyim de kızlar. Ben de gidiyorum. Ben de. Ay bu ne böyle? Kusacaktım. Tövbe estağfirullah. Ay, Nisa sakın. Herkes kaydı, ben de kayayım. Allahu Ekber. Ay ay kızlar bu ne böyle? İnsan bir uyarır. Aynen kanka, biz hiç uyarmadık. Ay neyse. Bence her şeye rağmen yine de güzeldi. Olabilir ama çok korkunç olduğu kesindi. Aynen. Neyse o zaman şimdi ne yapıyoruz? Buradaki geziyi tamamlamış mı olduk? Muhtemelen. Okey, o zaman jacuzziye gidelim. Orada biraz rahatlarken kapanışı yaparız. Evet şekerim, bir videonun daha sonuna geldik. Ben bu videoda bayağı eğlendim yani. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Yani küçük bir tebessüm olsa bile gülmüşsünüzdür. Neyse, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda yer alan Nisa, Tuana ve Baklava'ya çok teşekkür ederim. O zaman hoşça kalın. Bay bay.